Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle e, Gaziantep, Urfa, Mardin lezzetlerini tadacağız. E, geçen hafta e, ablamlar e, G A P turuna katıldılar. Oradan bize getirdiklerini hadi gelin birlikte bakalım. Yani öncelikle biz tabii ki de bunları daha önce yedik. Yani getirdiklerinde yediğimiz için şu an kalanları <laughs> çekiyorum, kusura bakmayın. Oradakiyle burada satılanlar çok fark ediyor. Şimdi tadına bakıyoruz. Hmm. İçi çikolatalı. Kusura bakmayın dışarıdaki sesler için. İçi çikolatalı. Bana çok hitap etmedi. Beni linçlemeyin ama hitap etmedi. Ama yine de güzel. Kadayıfın çıtırtılığı. Sadece çikolatayı beğenmedim. Bir de e, oraya özgü şöyle bir ne çöreğiydi bu? Bir dakika sorup geliyorum. Evet, sordum geldim. Süryani çöreğiymiş. E, oraya özgü. Açıkçası ben bunu beğendim. Dışı birazcık yani, yani özensiz duruyor ama güzel. Bir de mesela çok şekerli. Çayın yanına mesela şekersiz içerseniz yanına çok güzel olabilir. Hmm. Hmm. Çok güzel. İçindeki ben zaten konuşamadım. Zaten susamlı şeyleri severim. Ee, dışındaki susam gayet güzel. Çok yememeye çalışıyorum çünkü aşırı derecede fazla şeyler var. Ve biliyorsunuz benim zaafım var bunlara. Küme. Ve ben bayıldım. Yani uzun zamandır böyle küme yememiştim. Bunu yerim mesela. Az önce de e, yediğim için bir anda acıktım. Bayağı yedim. O yüzden az tutmaya çalışıyorum. Şu şekilde içi cevizli. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Hmm. Şu şekilde. Hmm. Bu çok güzel. Bayıldım. Ve tabii ki olmazsa olmaz baharatlar. Yani böyle bir koku, yani keşke ulaştırabilsem size. Böyle bir koku olamaz. Yedi türlü baharat. Şu şekilde. Isot. Şunu bir koklasanız var ya, aldıklarımız ne? Gerçekten çok güzel kokuyor. Salata baharatı.
Bu neymiş? Kajun. Kajun çok kullanmıyorum. O yüzden yani bilmiyorum ama güzel kokuyor. Bu ne? Bu ne? Silinmiş yazısı ama çok güzel kokuyor bu da. Şöyle bir şey. Ve pul biber. Abi acı ama yani bir pul biberi size nasıl bu kadar yedirtir yani. Efsane kokuyor. Şöyle bir pul biber. Biz yani gerçekten ne yiyoruz? Bir de sumak. Biz bundan bir de dolmayı yaptık. Ee, size şimdi dolmalık patlıcanla biberi de göstereceğim. Bunu kattık. Çok güzel kokuyor. Nar ekşisi çok güzel. Bunu da e, dolmaya kattık. Dolmayı yaptık biz burada. Onu da göstereceğim. Tadına bakacağız hatta. Şöyle bir nar ekşimiz var. Tadımlıklarda bunu çok beğendiler. Şöyle bir kahve. Çok güzel bir kahve. Kokusu da çok güzel. Ee, böyle Türk kahvesine kesinlikle benzemiyor. Sanki böyle sütlü bir kahve içiyorsunuz. İçerken mesela onun içinde şey geliyor. Cevizler denk geliyor. Çok güzel bir tat. Bayıldım. Sadece mesela bir bardak için iki ölçek kullanıyorsunuz. Şöyle ölçek var içinde. Yani bunu bilenler bilmiyorum, ben bilmiyordum ama çok güzel bir kahve. Yani biz dün içtik. Dün bir fincan içtik. Bugün de içtik. Bayağı az kaldı. Yani bir şey daha çıkmaz bundan. Bir de şöyle paket, e, paket değil aslında, doldurmuşlar. Badem getirdiler. Ama bunlar şey badem. Kendiniz soyuyorsunuz şöyle. Nasıl göstereceğim size? Şu şekilde. Şimdi şu an çok yiyemeyeceğim. Bir tane göstereyim size. Şöyle kırıyorsunuz. Şu şekilde. Badem çıkıyor. Çok güzel. Bu da bu şekildeydi. Hı, bu arada markasını merak edenlere göstereyim. Yani aldığımız, ben çok bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Oraya gidip Antep fıstığı almayacak mıydık? Şu şekilde. Bunu kaplara koyduk ki sürekli yediğimiz için. Ama biz yani <clears throat> paketlilerden ne yiyormuşuz? Efsane bir... Daha önce ben böyle bir Antep fıstığı yemedim. Abartmıyorum. Çok güzel ve büyük, bir bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi sizinle şunu deneyeceğiz. Likör. İlk defa deneyeceğim. Kokusu tuhaf. <laughs> Kafi.
Link. Vişne link. Bir acılık var. <laughs> Güzel. Bu da bu şekildeydi. Bunlar da Türk kahvesi. Şöyle bir Türk kahvesi almışlar. Şöyle bir badem şekeri. Buna dibek kahvesi. Şöyle bir biber salçası almışlar. Bununla dolma yaptık biz. Onu da tadacağız birazdan. Ve bir diğer kadayıfımız şöyle. Evet, tadıyoruz.
Tamam işte.
Kadayıfları çok e, şey yumuşak. Bu da güzel çünkü onların tatlıları şey şerbeti böyle aşırı fazla değil. Baymıyor.
Kimse
Evet, dolmamız da pişti. Şimdi bunu tadacağız. Şöyle düşmesin. Baharatları efsane. Dolmaya zaten diyecek bir şeyim yok. Yani patlıcana pardon. Çok güzel. Ekşisi, acısı, salçası, patlıcanı her şeyle çok güzeldi. Ben bayıldım oradaki lezzetlere. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.